Evet, taşın büyüklüğü makineden büyük. Hacı abi, bu taş kaç ton gelir?
Aynı ayarda ya.
Ne kadar geliyor ortalama?
80, 90.
80-90. Peki 980 itebilir mi bu taşı?
Yeter. Önüne katar şimdi hareket etse gider.
Buna kadar gelir dayı?
80-90 diyor.
80-90 gelir mi?
Ağır ama.
Bundan ağır mı bu?
Az daha büyük.
Az daha büyük.
Nasıl dayı?
Süper.
Evet, taşın büyüklüğü makineden büyük. Makineden büyük olan mermer taşı 980 yitiyor. Burası Sivas Gürün. Plato mermer. Plato mermerin sahibi 980 diyor, başka bir şey demiyor. Ne Volvo çalışıyormuş ne Hitachi.